Şimdi login olduk. Bunu da save'ledik. Şunu save'leyelim. Kapatalım. Bunu da kapatalım. Şimdi bunun içerisine bir tane daha request açacağız. Dursun. Login controller'da attempt'imiz çalışıyor. Bir sıkıntımız yok. Response'u kullanmamışız. Unused yani kullanılmamış olduğunda böyle altı çizgili olur. Silelim. Tamam. Şu anda şunu yapacağız. Bu to do grubumuzun içerisine gelen, bu bir grup değil mi? Bu grubun altında rotalar olacak. Bu grubun altındaki rotaların hepsine doğrulama isteyeceğiz biz. Gelirken doğrulamayla gel diyeceğiz. Şimdi buradaki all'a geri dönüyorum. Send diyorum. Test diye geri geliyor. Hemen to do controller'ı açıyorum. Şuradaydık değil mi? Şimdi ben burada şunu yapacağım. To do modeli şuraya bir çağırayım. Post'a çevireyim.
Bilgisayar dondu.
Post'a çevirdim. Böyle bir test dön diye bakalım. Tamam. Çok güzel. Şimdi buradan artık buraya all dediğimiz için kullanıcının token'ı ile beraber gelmesi lazım. Değil mi? Artık tüm to do'ları kullanıcılara göre döndüreceğiz. Mantığımız bu. Şimdi burada ne yapmış? Auth'u çağırmış. Auth use API görme. Auth nokta authenticate diye bir metot çağırmış. Daha sonrasında da console log'a auth'un user'ını yazdırmış. Demek ki auth'un içerisine user bilgilerini dolduruyor. Buradan anlıyoruz. Şu use API'yi görme. Auth nokta user dediğimizde demek ki bunun içine bilgilerini dolduruyor. Authenticate ettikten sonra. Şimdi biz auth'u bir alalım buraya. Daha sonra ben return ile ya da buraya console yapayım hemen. Console.log ile auth.user diyerek bir göreyim bakayım, hani ben authenticate yapmadım şu an, hiçbir şey yapmadım. Undefined, yok böyle bir şey dedi. Evet diyorum.
Yok böyle bir şey. Virtüöz.
Auth nokta authenticate diyorum. Tamam mı? Daha sonra console.log diyorum. Auth.user diyorum. Şimdi authenticate işlemini yap metodunu çağırdıktan sonra auth.user diyeceğim. Deneyelim.
Bak, buraya bir ton şey döndü. Şimdi return konsoldan, çünkü buradan çıkamayız. Buraya bir geri döndürelim bakalım değerleri. Gördün mü? Kullanıcıyı otomatik buldu. Nasıl buldu? Bizim burada gönderdiğimiz, şimdi request'i şuradan sileyim, sonra oluştururuz. Bizim burada gönderdiğimiz bu token var ya, bearer token. Bu token header'dan geliyor. Bu auth'un içerisinde. Auth.authenticate diyoruz ya. Bu token'ı alıyor. Veri tabanındaki API tokens'a gidiyor tabloya. Bu tabloda var mı diye bakıyor. Bu token tabloda var. Bu hash'li hali. Bu token tabloda var. Bu token'ın user ID'sini alıyor. Bu user ID'ye denk gelen user bilgisini şuraya dolduruyor. Biz de auth.user deyip kullanabiliyoruz.